Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Takımla Hunger Games daha doğrusu. Dur bir takımımı seçeyim ben ya. Şimdi bunun takımı varmış. Bunun takımı yok. Bunu bir istek gönderelim. İnşallah kabul eder. Geri çevirmiş. O zaman daha yedi kişi oldu zaten. Daha gelecekler arkadaşlar. Yani daha birkaç kişi gelecek. Şöyle ya terk etti. Biri terk etti arkadaşlar. Yoksa başlayacaktı. Evet, yok mu arttıran hadi. Ha, evet arkadaşlar başlıyor. altmış saniye sonra başlayacak arkadaşlar. Bu serimizde arkadaşlar birinci bölüm ikinci bölüm olmayacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bugün birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Şunu şöyle düşürmeye çalışacağım. Hadi düş düş düş. Düşün. Beyler düşün lütfen. Üf, yürü gidin, ben zıplayacağım. Neyse, zıplayamadık arkadaşlar. otuz saniye kaldı. Hatta on saniye kaldı arkadaşlar. Hop, ha, on saniye ne ya? yirmi iki saniye falan var. yirmi saniye. Evet arkadaşlar, zıpladık, tamamdır. Tamamdır. Çık lan. Çık. Çık. Hop oğlum. Engelledi arkadaşlar ya. Şimdi şöyle oğlum yürü git, yürü git. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, tam başlıyor arkadaşlar. otuz saniye sonra başlayacak. Arkaya mı koşsam? İlk başta buraya gideyim. Ondan sonra yani şu tarafı ormanlara doğru gidelim arkadaşlar. Çünkü ormanlarda bayağı bir sandık oluyor. Onu biliyorum bu serverdan. Yani bu map'ten onu biliyorum. Ne map'i ya, server. Bana bak, team diyor. Tamam, team olalım abicim. Yani zaten team'li oynayacağız arkadaşlar. Ama team arkadaşımızı bulamadık. O sorun. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Al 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 al. Tamamdır. Hiçbir şey alamadık ama. Yani çok bir şey alamadık daha doğrusu. Şunu şuraya alalım. Arkamda bu arada bayağı bir kavga oluştu. O yüzden şu tarafa doğru gideyim. Şu ormana gireceğim demiştim. Allah, düştüm. Ha, tamam, çıkabiliyormuşum buradan. Tamamdır. Şimdi şurada sandık var. Hadi. Ha, açtım. Oğlum almışlar sandığı ya. Evet arkadaşlar. Aa, şurada sandık var. Koş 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 koş. Koş Steve koş. Tamamdır. Oo, altın elma çıktı. Çok iyi. Balta da çıktı arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz.
Şunu şuraya alalım. Tamamdır. Şimdi aha o sandık kaynıyor burası. Bu nedir ya? Hop. Niye alamadık? Tamamdır. Aldık arkadaşlar bunu da. Al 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 al. Tamamdır. Şimdi şunları takalım şöyle. Neden bu? Ha, bu varmış zaten. Gidin beyler gidin. Diğer sandık nerede? Bir tane daha sandık vardı arkadaşlar. Ha, burada. Bunu almıştım galiba ya. Bu değil. Aynen bu değildi. Aha burada. Almışlardır bence onu onların tarafında. Almış almamışlar. Çok iyi. Şanslıyız arkadaşlar. Bayağı bir şanslıyız hem de. Şunu şuraya, bunu da buraya. Pantolon çıkmadı nedense. Hemen şu sandığı aldılar. Kesin bu. Kesin yani. Evet almışlar. Allah şuna da alacağım. Şuna da alacağım. Geberin. Allah iki kişiler. Hayır. Abi ben arkasındaki adamı görmedim ya. Ben arkasındaki adamı oğlum çıkartmıyorlar da. Çüş. Olmaz böyle bir şey. Allah. Arkadaşlar deparı bastım. Abi nasıl vuruyor bunlar? Bayağı bir uzağındayım bunların. Hayır değilmişim. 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 Atla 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 atla. Tamamdır. Şimdi koş koş koş. Deparı bas. Bas deparı bas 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 abi bas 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 bas. Ar tam arkamda olduklarını biliyorum abi. Lan ne oldu? Ne, neler oluyor? Neler oluyor hayatta? Öldüm deme. Öldüm deme abi. Abi öldüm. Evet arkadaşlar öldük. Ne yazık ki öldük arkadaşlar. İkinci elimizde görüş görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci elimizi hazırladık. Şimdi neden çıkıyorlarsa bunlar ya. Başlayacak otuz saniye var. Adamlar çıkıyorlar ya. Nedense. <laughs> Evet arkadaşlar. Hop oğlum ne ittiriyorsun lan sen yine? <laughs> Ya bu elde birinci olacağız arkadaşlar. Bu elde kesin birinci olacağız. Ya ilk üçe gireceğiz daha doğrusu. Birinci olacağız. Aa, istek gönderi tamamdır. Artık bir takımım var. Evet arkadaşlar. Şimdi takım arkadaşım nerede benim? Takım arkadaşım neredesin? Bir dakika. Şuna geleyim. Benim takım arkadaşımın adı ne? Bu ne lan? Ha, C C H G. Oğlum bu nasıl bir hat attır ya? C C H G. Onu bulursam yani teamiz zaten. Tam team çocuk. Aynen şurada. Şuradaki çocukla teamiz arkadaşlar. C C H M ile. Kardeşim. Orta tamamdır. Orta demir. Tamam. Events arkadan demiş. Bu ben değilim zaten. Tamam. Evet arkadaşlar. Lan ne oluyor? Lan laga girdim. Ah tamam. Koş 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 koş. Başlayacak birazdan. Tamamdır. Koş koş koş. Koş Steve koş. Allah Allah. Oo, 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 oo. Allah vurmayın beyler. Abicim, abicim, ablacım görüşmek üzere.
Oğlum burası neresi ya? Lavların içinde. Bu, burası çok tehlikeli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ki ben burada? Bu sandık nerede? Aha şurada sandık var. Dikkatlice koşayım. Tamam, bir şey yokmuş zaten. Şurada sandık var. İnşallah arkamdan biri gelmez. O yüzden çabuk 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 çabuk. Tamamdır. Giy şunları, giy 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 giy. Tamamdır, Steve giy. Ha, orada biri sandığı açmış. Aynen orada biri var abi. Şimdi ona bulaşmayalım bence. Çünkü adam birazcık iyiye benziyor. Ya da gel lan. Evet arkadaşlar, cesaretimizi aldık, gidiyoruz. Gel oğlum gel oğlum, sen kimsin lan? Kılıcı yok galiba onun. Öyle gördüm uzaktan. Lan. Oğlum lag oluyor ikide birde. Çok sinir oluyorum. Geber. Kaçma lan. Geber. Gel lan buraya. Geleceksin oğlum buraya. Başka çaren yok senin. Başka çaren yok senin. Gel oğlum buraya gel. Kaçma. Ben de şunu yiyeyim bari şöyle. Oğlum bana ne, kaçarsan kaç, umurumda değilsin ya. Ben de buradan sandıklara bakarım. Allah, nasıl yukarı çıkacağım ben? Hop tamamdır. Burada yer varmış. Biri içeri girmiş zaten ya. Kapı niye açık o zaman? Aynen biri içeri girmiş. Şimdi abicim. Buradan nereye gidiyor bu yol? Demek ki başka şuraya gidiyor da. Ulan, ulan abi. Of. Neyse arkadaşlar, geri döndük. Buraya biri gelecek. Eminim ben bundan. Abi hiç oda yok mu burada? Nasıl bir yerdir bura? Neyse. Hiç sandık da yok zaten. Hiç sevmedim burayı. Hiç sevmedim burayı. Abi sandık falan yok. İmkansız bulmak. Ah sandık. Sandık gördüm aynen. Of güzel güzel güzel. Topla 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 topla. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk dörde kaldık. Oo ne kadar çabuk be. Çok iyi. İlk dörde kaldık arkadaşlar. Çok iyi ya. Şimdi şurada sandık gördüm. Onu bence almamışlardır. Bence. Bence yani bence. Hop. Nerede lan sandık? Aa, şurada. Hop. Lan lan düşecektim az kala. Ah, abi çok tehlikeli. Heh, al, alayım şunu. Biri geliyor sanki. Yok gelmiyormuş. Şunları giyelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi aa, şurada da sandık var ama görmüştür bence. Görmüşlerdir. Ama bir bakacağım arkadaşlar. Ya abi çünkü neden lav yapmışlar ki altı? Çok sinir bozucu arkadaşlar. İlk dörde kaldık.
Şöyle gidelim abicim. Neredeydi lan? Ha şurada. Kesin. Aha ender gözü çıktı. Çok iyi. Adamlar bence yani arkasında biri varmış adamın bence. Hı, dur. Oraya düşmeyelim de. Ay, ama bunu alamayız biz. Çok saçma yapmışlar ya. Ölüm maçının başlamasına bir dakika. Vay ölüm maçı. Evet arkadaş ölüm maçı yani e, neydi onun adı? Şey var ya arkadaşlar unuttum onun adını. Hani İngilizce adı. İngilizce diyorum. Evet arkadaşlar neyse siz anlamışsınızdır. Öf. Çok iyi ya. Lan neler oluyor hayatta. Allah. Lan abi lakta, lakta kaldım. Ha, tamam. Şimdi ben bura, buradan birazcık uzaklaşacağım. Bu arada ilk ikiye kaldım. Adam. Evet arkadaşlar adamla tek tek kaldık. Çok iyi ya. Yani ilk üçe, ilk ikiye girdik arkadaşlar. Şimdi ölüm maçı başlayacak. Ölüm maçın abi unuttum adını. Neyse arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok iyi ya. Şimdi arkadaşlar. Evet şimdi şöyle gidelim abi. Aha evet. Ölüm maçı başladı. Aha burada. Oğlum. O adam da baya... Oğlum ne diyeyim lan zaten tek tek kaldık. Mal mısın sen? Mal çocuk mal mal. Zaten tek tek kaldık. İkimizden biri kazanacak yani. İnşallah ben kazanırım ama. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Yaktım her tarafı ama ona değmedi. Allah Allah Allah. Allah. Evet arkadaşlar galiba kazanacağız. Galiba ama bilmiyorum. Allah Allah. Ne? Arkadaşlar birinci olduk arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. İşte bu diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar. Yes be. İşte bu arkadaşlar. Oh be. Evet arkadaşlar bugün birinci olduk Hunger Games'te. Evet. Bugün de bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Videolarım gelmeye yani videolarım gelmeye başlayacak arkadaşlar. Günde bir e, gün, bir, bir günde bir video çekmeye çalış, çalışıyorum arkadaşlar. Ama bazenleri işte e, zamanım olmuyor arkadaşlar. Video çekmeye ve video atmaya zamanım olmuyor. Bu yüzden sizlerden çok özür dilerim arkadaşlar. Bugün mutlu bir anı paylaştık. Birinci olduk arkadaşlar Hunger Games'te. Görüşmek üzere. Bay bay.